Engeliyê me hene, bistana em nikarin bi xwe şewatê bînin, bi xwe tiştan bînin. Hatiye vî mehelle hanî, hatiye vî xaniyê, hatiye ya din nadene me.
Evet.
Em jî heqê xwe wî. Ah.
Hûn çi dixwazin? Çi?
Em çi em jî milê doğalgaza me bîtin. Spehî ta he. Erê kî nehata vî malê mala de me deynetî kir. Hatiye sê mal, çar malê me mane nadene me.
Me got em ê bêne pêşiya kemçê bila ya me jî çêke wextê ji ha biçe diya me naçêke xwedî sê engeliyê me hene. Vî soqaqê de sê engelî hene. Ê nexweşî me hene em gunehîn vistan sar e xaniyê me sar in şewata me belkî hebe belkî tune be jî.
Şu an benim arazimin içinden geçmişler. Meclis kararı dediler. Meclis kararı burayı çıkardı. Erek iki, Erek bir.
Hı hı.
İki sokaktan da meclis kararı çıktı. Buradan müşterek tapunun içinden, benim e, tapumun içinden doğalgaz geçirdiler. İki binaya verdiler. Altı bina kaldı.
Ben Bostaniçi Mahalle Muhtarı Hasan Güngörmez. Ya gerginlik şöyle, vatandaş haklı olarak, yani şimdi düşünebiliyor musunuz?
Olarak izleyen.
Buradaki ilk eve veriyoruz, ikinci eve vermediğimiz takdirde vatandaş haklı olarak, yani haklı olarak bu tepkiyi bize de e, Aksa'ya da göstermesi en doğal hakları.
Bu tarla bizimdir. Biz ömre toplamışız gitsi Asra'ya. Biraz çağırtı bize doğal gaz verecek. Doğal gaz geldi bizim komşulara veriyorlar, buraya veriyorlar, bu sokağa vermiyorlar. Bu tarla da bizimdir.
Hı hı.
Davamız odur. Bize de versin. Nereye götürse götürsün bizim amacımız odur. Bu sokağa vermiyor, buraya veriyor, bu tarafa veriyor, aşağıya veriyor, bize vermiyorlar.
Açıklama ne? Neden vermiyorlar? Ne cevap veriyorlar size?
Ya torpil yapıyorlar, bizde kaçırmaya almışlar.
Hı hı.
Onu, onu bilemiyor.
Yani e, buranın doğalgazının yıllar yıllar önce çözülmesi gerekiyordu. Evet, belki aksilikler oldu, belki farklı durumlar oldu, olabilir. Ama bir dönüp böyle bakarsınız, yani bu halkın halkın talebi çok bir şey değil.
Evet.
Yani biz belediyemizden de e, Aksa'dan da yetkililerimizden çok bir şey istemiyoruz.
Hı hı.
Bizim derdimiz bu vatandaşların mağduriyetlerinin giderilmesi.
Evet. Peki biraz konumuza dönecek olursak. Şimdi gerginlik yaşandı ya. Ondan sonra siz dediğiniz Aksa sizi aradı değil mi?
Evet, ben e, az önce gerginlik yaşandıktan sonra e, az önce Sinan Bey, Sinan Polat Bey, e, Aksa müdürümüz sağ olsun bizi aradı.
Gerginlikten sonra mı bu karara vardı?
Ben de megafonda, megafonu açtım, halkın halkın yanında bu mağduriyetin giderileceğini söyledi.
Hı hı.
Özellikle bu sokakların herhangi bir sorun yaşamayacağını söylediler.
Neden bugüne kadar yapmamışlar? Onu sordunuz mu?
Yani zaten sürekli işte biz de onu diyoruz.
Gerginlik mi yaşanması gerekiyordu?
Yani eğer gerçekten biz meclis kararları almışsak bu tür gerginlikleri ne bize, ne kendilerine, ne de çalışan arkadaşlarına yansıtmamaları lazım.
Hı hı. Evet.